Merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'taki elmas hilelerinin hackerları, yani arkadaşlar bizi dolandırmaya çalışanları göreceğiz arkadaşlar. Bakın mesela buraya yazıyorum. Elmas hilesi ya. Ne yaptın ya? Elmas hilesi Brawl Stars yazdım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elmas hilesi Brawl Stars diye yazdım. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Ben Brawl Stars hile taş elmas hilesi 2020. Bakalım buna. Bu sayfa saçma bir şey var. Bu ne? Bunlar uygulamalar. Bunlar da uygulamalar arkadaşlar. Dolandırmaya çalışanların uygulamaları. Hadi bakalım. Elmas hilesini geç, buraya tıklayın. Tıklayalım bakalım. Ne? İnternet paylaşan yazacağız. Elmas yazalım. Elmas ve taşınız. Bu ne? Bu tamamen saçma bir site arkadaşlar. Evet, buradan çık. Nasıl elma hilesi ve altın sesi hilesi sosyal evreni. Bakalım, tıkladık. Index of locally abi bible bir şeyler yazıyor. Sanırım girdi. Aynen. Burada altın ve elmasımızı seçmek istiyor. Seçtim. Kullanıcı adımız Brawl Stars'taki herhalde. Hemen şöyle yazarım arkadaşlar. Burada yazılı varmış. Android. Android aynen. Devam edelim. Ne yapacağız? Her hesaba günde maksimum bir gönderim yapılır. Bakalım. Evet. Asmimi okudu. Cihazımı okudu. Altın yükleniyor. Güvenle yüklendi diyor.
Elması. Tamamlandı diyor. Çok güzel diyor. Human verify diyor. İşte burada faaliyet. Bakın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi saçma saçma. Mesela YouTube abone ol tıkla, YouTube abone ol tıkla, Instagram takip et, Instagram takip et. Bunların hepsi arkadaşlar şey kandırılmaca. Mesela diyelim ki bir tane kanala girelim. Bir tane kanala girdik. Ne gösterecek? Ya. YouTube abone ol tıkla diyor. Tıkladık tıkladık kardeşim. Tıkladık. Bakalım hangi bizi kanala atacak. Ha, mesela bak. Ha, Instagram şifresiz takipçiyle sınırsız %100 gerçek. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saçma bir kanala attı. Bir de 70.000 abonesi varmış adamın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle saçma saçma şeyler yapıyorlar. Mesela bir site daha deneyelim. Brawl Stars yazıyor. Güncellendi diyormuş. Güncellenmiş diyor. Bakalım güncellenmişse hadi olursa belki güzel şeyler olurdu. Bakalım. Brawl Stars içerik. Sınırsız gemilesine tıklayalım diyelim. Tıklayamıyoruz. Piper. Gemi için tıkla. Tıkladık kankam. El Primo'yu da koymuşlar. O kadar da kaslı değil bizim Primo. Nasıl yapmışlar? Bakalım girdi. Kullanıcı adımızı soruyor. Yazalım. Ne arkadaşlar? Yazdık arkadaşlar. Devam diyelim. Yeşil oldu sanırım. Kabul etti. Devam edelim. Olsun diye olabilir diye belki 300 Supercell serverına bağlanıyor. Bağlanmaya çalışıyor daha doğrusu. Kontrol ediyor, yüklüyor. Buldu diyor. Generation Phone Games. Diyor ki elmaslar geliyor diyor. 200, 300. Tamam. Tamam oldu. I am no robot. Gene gördüğünüz gibi arkadaşlar. Robot testi çıktı. I am no robot diye tıkladım. Bakalım ne diyecek.
%100 uygulamayı yükleyecek. Mesela arkadaşlar ben bunu önceden denemeye çalıştım, bir sürü videosunu. Mesela şunlar geçin, onlar sizi dolandırmak için. Şu Castle Clash arkadaşlar, buna inandım. Yükledim. Oyun bildiğiniz açılmadı. Sonra gittim siteyi kapattım. Normal Play Store'dan yükledim. Oradan da açılmadı. Yani arkadaşlar bunlar dolandırıcı. Sakın bunlara inanmayın. Yani kendi hakkınızdan kazanıp oynayıp kazanacağınızı öyle yapıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbirisi inandırıcı değil. O yüzden hiç aramaya bile gerek duymayın. Boşuna zaman kaybı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.